İstanbul'da çok özel mimari üsluba sahip bir dairedeyiz. Aslında daire demek bile istemiyorum. Öncelikle manzaradan başlayacağım. Nefes kesici bir ortam. İstanbul Boğazı yüzyıllardır herkesin manzarasına sahip olmak istediği, yaşamak istediği bir yer ve İstanbul Boğazı'nın en özel semti Bebek'te. Bir binanın en üst iki katında toplam 1500 metrekare kullanım alanına sahip bir dairedeyiz ve arkamda gördüğünüz uçsuz bucaksız manzarayı birçok odasından görebiliyor ve aynı zamanda görüp görebileceğiniz en özel mimari detaylara sahip ilginç bir üslubu olan bir daire gezeceğiz. Hadi turumuza başlayalım. Burası evimizin giriş alanı. Aslında iki daireden oluşan bir tam kattayız. Dairelerin birleşimi tamamen gerçekleşmemiş. O yüzden bu dairelerin ikisini birden satın alıp iki kardeş, iki arkadaş yaşamınızı devam ettirebilirsiniz veya bu şekilde kullanıma devam edebilirsiniz. Şu an giriş bölümündeyiz. Girişte yerlerde Toskana bölgesinden grigio mermeri kullanılmış ve bu detayları hem yerde hem de kolon olarak kullanılmış bir ayırıcı yapılmış. Ve yanımızda hemen bir misafir tuvaleti var. Aynı mermerler tüm detaylarda yerde, lavabolarda kullanılmış ve led gizlenmiş ışıklar mevcut. Ve sıralı ahşap detaylarını her yerde görüyoruz. Fazla sizi oyalamadan direkt salona geçeceğim. Çünkü gerçekten çok güzel ışık alan, günün her saati ışık almaya ve manzara sunmaya devam eden bir dairedeyiz. Ve hemen karşımızda bizi karşılayan detayları söylemek istiyorum. Metal ve deriyle kaplanmış bir merdiven yukarı kata doğru çıkıyor. Salona geçiyoruz. Salonda arkamızda doğal taşlarla kaplanmış bir duvar ve bu duvar bize sanki bir kayanın üstünde oturuyormuşuz hissi veriyor ve karşımızda dairenin ortasında normalde belki de kötü gözükebilecek iki kolonu onları daha fazla beton göstererek daha doğal gösterilen bir formata dönüştürmüşler. Arkamızda bir şömine var ve şömine yerde bitiyor. Ve yerde biten bu şömine aslında tavandan tamamen inen ve arasında kesintisiz bir bağlantı olmayan bir ayırıcıyla ayırmış ve karşımızdaki manzarayı hiçbir şekilde engellemiyor.
Burada bir oturma düzenimiz var. Burayı misafir oturma alanı gibi düşünebilirsiniz. Arkasında resmi bir yemek masası, 8 kişilik bu yemek masası tabii ki de bence manzarayı engellememek için yine tamamen cam detaylarıyla tamamlanmış ve ince, hiç yormayan ışık detaylarıyla, yukarıdan aşağı inen ışık detaylarıyla devam ediyor. Arkasında Bebek'in aslında muhteşem korusunu görüyoruz. Bu yeşillikler devamında Boğaz'da Bebek koyunu ve karşısında Anadolu yakasını görüyoruz. Hemen yanımızda bir bar ünitesi. Bu barda arkadaşlarınızla vakit geçirebilir. Aynı zamanda belki de dikkatinizi çekmiştir. Bar tabureleri genelde yüksek kotta olur. Bu bar tabureleri sanki bir toplantı masasında veya çalışma masasında oturma yüksekliğinde. Yani gün içinde belki de burada laptopunuzu açıp çalışabilirsiniz. Hemen bu arka köşede bu salonun televizyon alanını görüyoruz. Televizyonun boyutunu düşününce aklıma şu geliyor. Bir evde televizyon boyutu ne kadar küçülüyorsa o evde kültür seviyesi o kadar artıyor. Detayından bahsetmek istiyorum. Yani bu evde daha çok kitap okunuyor, daha çok manzaraya bakılıyor. Televizyonu izlemek bu manzarada zaten bence mümkün değil. Ve karşımızda çok büyük bir teras. Bu gördüğümüz ilk teras belki de evin en değerli parçası diyebilirim. Çünkü bütün misafirlerinizi önce kendinizi atmak istediğiniz nokta burası olacaktır. Ve şunu söyleyebilirim, İstanbul'da belki de bu manzarayı sunan restoran sayısı bile çok azken böyle bir evde böyle bir manzaraya sahip olmak çok değerli. Burada rahat rahat bütün sandalyelerin, koltukların manzaraya döndüğü bir oturma düzeni sağlanmış. Bence çok zekice ve bu teras evin tamamını hem bu katta hem üst katta dönüyor. Bahsetmek istediğim şövalye detayı ve bunun gibi evde ilginç aksesuarlar mevcut. Bu da eve tamamlayıcı güzel detaylar sağlamış. Bu oturma alanını tamamlayan bir de pop-up açılan bir TV ünitesi mevcut. Bu TV'yi aynı zamanda hem yemek masasından hem bu oturma alanından izleyebiliyorsunuz. Ve hemen sizi deri detaylarıyla tamamlanmış bu merdiven basamaklarından çıkarak üst kattaki yatak odalarını göstermek istiyorum.
Salondan üst kata çıktık ve bu kat tamamen master suite olarak düşünebilirsiniz. Merdivenden çıkarken bizi 3 farklı Elif Güneş tablosu karşılıyor. Master suite diyorum çünkü bu katta gördüğünüz bütün kapılar ana yatak odasına hizmet ediyor. Hemen burada banyoya giriyoruz. Devasa bir banyodayız. Tavandan bir gün ışığı alan bir penceresi mevcut ve gördüğünüz çok derin bir banyo. Belki de buraya 4-5 kişi girebilir ve hayatımda gördüğüm en büyük şelale tipi duş sistemi. Bayağı bir şelale etkisi yaratıyordur diye düşünüyorum. Burada tek lavabo var çünkü burada bu kat düzenlenirken bayanın banyosu, erkeğin banyosu ayrı olarak planlanmış. Hemen arkasında bir giyinme odası ve yarı kitchenette, yarı mutfak gibi düşünebileceğiniz bir oda. Bence burası da erkeğin giyinme odası olarak düşünebiliriz. Çünkü çok büyük bir alan değil ama yeterli. Buradan da terasa çıkabiliyorsunuz. Hemen yanında daha büyük bir giyinme odası. Tamamen etrafı dolaplarla tamamlanmış bir oda. Sırayla en özel noktaya doğru gidiyoruz. Evet, burası da erkeğin banyosu olarak diyebileceğimiz bir alan. Çok büyük bir lavabo mevcut ve tuvalet ve bütün odaların hizmet ettiği ana yatak odasındayız. Yine etrafımızda dolaplar bizi takip ediyor ve ana yatak tabii ki de muhteşem boğaz manzarasına bakıyor. Ve tabii ki de en değerli noktalardan birisi bu yatak odasının böyle bir terasının olması. Belki de yaz akşamlarında buraya böyle bir yatak atıp burada uyumak bile isteyebilirsiniz. Yıldızların altında, boğaz manzarasında. Bu evde mutfak yok mu dediğinizi duyuyor gibiyim. Hemen bu uzun koridor yerde bizi denizi travertenleri takip ediyor. Ve bu buzlu camdan aslında devasa bir mutfağımız var. Ve mutfağın da devasa bir terası var. Burada mutfak masası diyebileceğimiz bir alan mevcut. Burada tabii ki belki de kahvaltıları burada yapabilirsiniz veya bu eve hizmet eden çalışanların da vakit geçirdiği bir alan olarak düşünebilirsiniz. Inox devasa buzdolapları, pişirme alanları, fırınları. Buradan çıkıyoruz ve sizi yan daireyle buluşturuyoruz.
Burası da tamamen ayrı bir daire aslında. Ve bu ayrı dairenin mutfağındayız. Burada daha fazla sanayi tipi ocaklar kullanılmış. Burayı pişirme mutfağı, orayı servis mutfağı olarak da değerlendirebilirsiniz. Ve bu mutfakta fazla vakit geçirmeden sizi girişe ve oradan salona almak istiyorum. Burada daha böyle modern detaylar mevcut. LED ışıklar ve modern fotoğraflar bizi karşılıyor. Duvarlarda yine aynı şekilde sanat eserleri mevcut. Ve hemen evin girişinde kendi başına duran mermer blok bir lavabo ve misafir tuvaleti mermer ve ahşap detaylarıyla tamamlanmış. Altın renklerini görüyoruz. Ve buradan salona geçiyoruz. 8 kişilik bir yemek masası, yine yukarı çıkan bir merdiven ve burada bizi muhteşem bir salon karşılıyor. Aslında burada belki de ailenin bazı üyeleri kendi özel hayatını yaşayıp aynı zamanda beraber bir noktada birleştikleri bir büyük yaşam alanı gibi düşünebilirsiniz. Bence çok iyi düşünülmüş. Ve burada yine televizyonla karşılanan bir alan. Bir taraftan Boğaz'ı görürken öbür taraftan televizyonunuzu izleyebilirsiniz ve Netflix keyfini yaşayabilirsiniz. Geçen gemileri saymak mümkün değil. Çok hızlı ve sayılı geçiyorlar. Hemen üst kata çıkalım ve bu dairenin diğer detaylarını görelim. Evde bir de böyle bir kedimiz var. Belki kedinin dili olsa anlatacağı çok şey olabilir. Evin gerçek sahibi Simba. Bir de bana sorun der gibi oturuyor oradan. Şimdi ikinci dairenin üst katındayız. İlk daireye girdiğimizde çok hoşuma gitmişti. Dedim ki bu benim tarzım ama ikinci daireye girdiğimde yine aynı şeyi söyledim ama tamamen farklı bir tarzdı. Ve tarzlarımın birbiriyle artık karıştığını görmeye başladım. Bu şunu gösteriyor. Aslında iki daire de çok güzel. Farklı dönemlerde farklı zevkleri yansıtıyor. Belki de burada 20 yaşında bir genç yaşarken yan evde de aynı zevki 50 yaşında bir beyefendi yaşayabilir. Ve ikisi de aynı kombinasyonu yaşayabilirler.
Şuradaki detayın ışığını açıyorum.
Evet.
Onur, bu banyoda yaşanır mı?
Yani bu banyo evet yaşanabilecek kadar heyecanlandırdı beni.
Evet. Ya belki de hani Amazonlara gitmedim ama Dubai'de Amazonico restoranı aklıma getirdi. Çünkü böyle bir Amazon detayları ve şu ışık bütün olayı tamamlıyor.
Hı hı.
Yani belki de sadece duvar kağıdı olsa bu tamamlayıcılığı göstermeyebilirdi ama şu maymun ve elinde tuttuğu ışık.
Evet. Bir de burada ben şeyi hissettim. Yani evde birbirinden farklı tarzları bir arada görüyoruz. Hani burada çok farklı bir dokunuş var ama hiçbiri rahatsız etmedi beni.
Evet. Yani klima bile siyah. Duvar siyah, klima da siyah.
İsterseniz terasa.
Kalite detaylarda gizli diyebiliriz. Ve burada çok ilginç bir şey var. İstanbul Boğazı'nda, Bebek'te bir dairenin çatı katındayız ve burada kendi bostanımız var. Ve bu bostanda patlıcan, domates, biber yetiştiriyoruz. Evet, bu 400 metrekare terasın da bu köşesi bu şekilde değerlendirilmiş. Gerçekten çok zevkli. Çok güzel bir düşünce. Şurada biberleri görebiliyorum. Yani
Boğaz havasıyla da başka bir lezzetli olabilir belki.
bence de. Acaba bahçıvan mı olmalıyız? Burada bizi bahçıvan olarak alırlar mı? <laughs> Ve şu an karşımda çatıya bakıyorum. Çatı o kadar temiz ki. Senin de dikkatini çekti mi Onur?
Aynen. Gerçekten evin içi gibi gıcır gıcır duruyor.
Yani burada bu temizliği yansıtmak için bile özel bir taş kullanılmış. Muhteşem bir kusursuzluk var. Hiçbir şey sizi engellemiyor. Yani şu anda tabii ki 25 milyon dolarlık bir dairedeyiz. Böyle bir dairede bu tarz şeyleri beklemek mümkün olması gerekiyor. Şunu söyleyebilirim, İstanbul'da bunu yakalamak, bu zevki yakalamak çok zor. Son olarak sizi bir odaya daha götüreceğim ve ne dediğimi orada anlayacaksınız. Size göstereceğimiz bugün için son odadayız. Burası tamamen bir keyif ve yaşam odası. Spor aletleri mevcut. Masaj yatağı, köşesinde barı ve diğer taraftan büyük bir televizyon alanı ve burada yerde oturan kanepe detayları. Tamamen böyle bir bohem hayat, spa ve spor alanı konsepti kombine edilmiş. Ve hemen bu köşede çok keyifli bir jacuzzi mevcut. Ve bu jacuzzi tamamen boğaz manzarasına bakıyor. Ve buradan terasa çıkıyoruz. Jacuzzi'den çıkıp bu köşede duşumuzu alıyoruz. Güneşin altında kurulanırken güne başladığımız alanda yogamızı yapıyoruz. Bu terasta yoga ile güne başlayıp arkamızdaki manzarada kahvemizi içerek ardından köşeden bostandan biberlerimizi, domatesimizi toplayarak kahvaltımızı yapıyoruz. Gerçekten çok keyifli bir daire. İstanbul'da çok eve girdim. Belki de binlerce eve girmişimdir bugüne kadar. Evlerde hep genel olarak işte 7 oda, 10 oda, 12 oda, hep yatak odası, yatak odası, yatak odası, hep oda, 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 hepsinin birbirinin kopyası odalar. Bu ev Sadece keyif için düzenlenmiş güzel bir salon, salonun köşesinde muhteşem bir bar, devasa bir teras, arkada güzel bir mutfak, spa alanı, başka bir keyif salonu, birçok keyif alanını kombine eden bir konseptle oluşturulmuş. 1100 metrekare kullanım alanına sahip, 750 metrekare net iç kullanım alanına sahip bir dairedeyiz. Ve bu dairenin fiyatı aslında iki daire 25 milyon dolar. Belki de yüksek bir rakam gibi gözükebilir. Ancak iki arkadaş bu daireleri satın alıp birbirinizle vakit geçirdiğiniz zamanı artırabilirsiniz. İki aile burayı satın alabilir veya bir baba oğul, iki kardeş kombinasyonlar artırılabilir. Veya tek başınıza yan dairede keyfinizi yaşayıp bu dairede misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz. Bence İstanbul'da bu kadar güzel bir temiz bir boğaz manzarasına sahip, böyle bir kullanım alanına sahip ve lokasyon olarak Bebek'te bulunan bir daire satın almak çok değerli. Paha biçilmez diyebilirim.
Kesinlikle.
Fiyat sadece detay. Onur, burada yaşanır mı?
Burada yaşanır. Bence sizin bıraktığınız yerden söylersem gerçekten bazen size sunulan şeye konsantre olabiliyorsunuz. Bu ev sunduklarına daha çok konsantre kılıyor insanı. Yani keyifli ve başarılı bence de.
Yani bugün benim şu anda gezdiğim dairede şurası da olmamış diyebileceğim hiçbir yer yok. Belki kendi zevkinize göre ufak değişiklikler yapabilirsiniz ama şu haliyle gerçekten yarın taşınıp yaşanabilecek halde bulunabilecek ve size muhteşem bir zaman kazancı sağlayacak dairede, bu manzarada günümüzü tamamlıyoruz. Eğer bu daire hakkında sorularınız varsa aşağıya yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu tarz videoları izlemek istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkür ederiz ve Broker bu videodan kaçar.